Evet, artık sezonun sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Şampiyonluk bu hafta Brezilya Interlagos'ta belli olabilir. Puan farkı buna izin verecek şekilde. Ama tabii ki yarış içerisinde olaylar değişirse Abu Dhabi'ye de kalabilir. Benim şahsi düşüncem şu anda şampiyonluğun Abu Dhabi'ye kalacağı yönünde. Sadece önünde bitirmemiz yeterli olmayacaktır. Yaklaşık olarak 15 puan fark açmamız lazım Hamilton'a. Yani bu da Hamilton'ın yarışı 3. bitirmesi, bizim ise yarışı kazanmamız anlamına gelecektir. Bunu yapabilir miyiz bilmiyorum ama bakalım. Yine de şansımızı deneyeceğiz. Bu yarışta şampiyonluğu ilan edebilirsek daha iyi olacaktır bizim adımıza. Jack Aitken şu anda en hızlı turu kaydetti. Biraz pisti kesmiş olduk orada ve Q1'deki ilk turumuzu tamamlıyoruz. Q1 seansının sonunda Q2'ye geçtiğimizi görüyoruz 16. olarak. Çok kötü bir turdu zaten. Q1'de zorlamanın anlamı yok. Q2'de biraz daha fazla zorlayacağız. Senna S virajlarını geçiyoruz. İkinci DRS bölgesindeyiz şu anda. Arka tarafta takım arkadaşımız Jack Aitken de tura başlamış olmalı ya da henüz turunu tamamlamış olabilir. Daniil Kvyat'tan 1.06.879'luk dereceyle şu anda en hızlı tur gelmiş oldu. İkinci sektör bizi bu hafta bayağı bir zorlayacak çünkü düzgün ayarları tutturamadık. Meksika'da olduğu gibi hızlı olamayabiliriz. Hızlı olma şansımız olmayabilir. İkinci sektörde en iyi dereceyi yaptık. Start düzlüğündeyiz. Esteban Ocon geldi şimdi 1.06.443 ile çizgiyi geçeceğiz ve en hızlı tur 1.06.330.
You've just put in the fastest lap.
Ama rakiplerimiz daha iyisini atacaktır ki öyle de olmuş.
Good job.
Ve Jack Aitken medium lastiklerle elenmiş. Gerçekten müthiş bir başarı takım arkadaşımızdan. Q3 seansındayız. Pole kapışması için yarışa ne kadar ileriden başlarsak o kadar iyi olabilir. Biraz arkadan kayma yaşadık S virajlarda. Senna S'lerinde biraz problemliyiz. Genellikle ikinci sektördeki virajlarda çok daha problemli bir araç var. Tabii ki bu aracın problemi değil. Bence ayarları düzgün şekilde ayarlayamadım. Bu yüzden çok fazla arkadan kayma yaşıyoruz. Vettel şimdilik lider. Bu arada bayağı bir berbat ettik turu. Verstappen 1.06.645. Red Bull pilotu şu anda en hızlı dereceye sahip. Leclerc geldi 1.06.419. Ferrari'ler bu hafta fena değil. En yavaş araçlardan olmalarına rağmen Q3 seansına kalmayı başardılar ve fena görünmüyorlar şu anda. Uzun start düzlüğündeyiz. 2021 yılında Brezilya Interlagos'ta yarışın yapılması da tehlike altında. Vaka sayıları çok yüksek. Çizgiyi geçiyoruz ve şu anda 4. sıradayız. Son kez piste çıkıyoruz. Önceki turumuza göre çok fazla gelişmemiz lazım. Bayağı bir hatamız vardı. Özellikle ilk sektörde Senna S virajlarında 0.2 saniye kazanıyoruz. Bakalım ilk sektörde en hızlı dereceyi kaydetme şansımız olacak mı? Start finish düzlüğündeyiz. Yarım saniyelik bir gelişim var. Çizgiyi geçiyoruz ve en fazla 4. sıraya çıkabildik. Çok da iyi bir tur olduğunu söyleyemem ama yine de ilk turumuza göre gayet iyiydi. Bakalım rakiplerimiz nerede bitirecek? Önemli olan o.
And with qualifying complete, let's review our top three today.
Evet, sıralama turlarının sonunda Q3 seansının sonunda Lewis Hamilton'ın pole aldığını görüyoruz.
Hamilton, Ricciardo, and Max.
Ricciardo bindelik dilimlerle geride kalmış.
Grid looks for today's race.
Verstappen de aynı şekilde.
Lewis Hamilton lines up on pole position, and P2 goes to Daniel Ricciardo.
Oldukça geriden başlayacağız maalesef yarışa. İşte grid'e bakıyoruz.
A strong showing from the Australian.
Hamilton lider. Şampiyonluk yolunda iyi bir yerden başlayacak.
Considering the rest of the grid, we have Verstappen, Ocon, Alexander Albon, and Leclerc, the owner driver, Vettel, Stroll, and Daniil Kvyat, Perez, Gasly, Carlos Sainz, and Bottas, Giovinazzi, Magnussen, George Russell, and Kimi Raikkonen, Schumacher, Latifi, Norris, and Jack Aitken.
Bu yarış Hamilton'a avantaj sağlayabilir. Ricciardo ikinci sırada, üçüncü sırada Max Verstappen, dördüncü sırada Esteban Ocon, 5 Alexander Albon, 6. sırada Charles Leclerc, 7. olarak başlıyoruz. 8. sırada Sebastian Vettel, 9 Lance Stroll ve 10 Daniil Kvyat. Grid cezası alan biri olmalı. Evet, Carlos Sainz 10 sıra grid cezası almış. Biraz gerilerden başlayacak yarışa.
And now it's time to head down to the track.
Jack Aitken'le Lando Norris de son çizgiden start alacak. Yumuşaklarla başlayıp sert lastiklere geçeceğiz. Şampiyonluk yolunda çok önemli bir yarışa Brezilya Interlagos'ta start veriyoruz. Ön taraftaki Leclerc'i daha ilk metrelerde avlamış olduk. Albon'u dışarıdan geçiyoruz. İlk virajda Esteban Ocon'la şu anda bir mücadele içerisine girebiliriz. Esteban Ocon'la yan yanayız. Senna S virajlarında şu anda Esteban Ocon'u geçmeyi başarıyoruz. Dördüncü sıradayız. İyi bir şekilde başladık yarışa. 7. olarak başladığımız yarışta şu anda 4. sıraya kadar çıkmayı başardık. Ön tarafta Ricciardo liderliği aldı. İlk sektör sonunda Esteban Ocon içeriden kendisini gösterdi. Çok kötü bir arkadan kayma yaşadık. Tabii bu rakiplerimize büyük bir avantaj sağlayacaktır. Tepeyi tırmanıyoruz. Şimdi yerimizi sağlamlaştırmayı başardık rakiplerimizin önünde. Ricciardo Hamilton'ı geçti. Daniel Ricciardo son yarışların gözde ismi. Bu yarışta da iyi bir şekilde başladı ve şu anda lider Avustralyalı pilot.
That's a decent start. Good job.
Bakalım Verstappen, Hamilton ve Ricciardo üçlüsüne karşı performansımız nasıl olacak? Üçüncü tura kadar DRS mesafesinde kalmamız lazım. Şu anda şampiyonluk yolunda avantaj Lewis Hamilton'da. Şampiyona bu şekilde yarışı tamamlarsak şampiyonluk Abu Dhabi'ye kalacak. Daha yarışın başındayız. Birçok olay değişebilir.
İlla ki bir güvenlik aracı veya sanal güvenlik aracı gelebilir. Tabii bu da işleri terse çevirebilir. Max Verstappen'in peşindeyiz. Esteban Ocon da fena bir hıza sahip değil. Renault son yarışlarda hızlandı. Pilotları da oldukça kuvvetli bir ikili. Verstappen'le fark yarım saniye şu anda. Lewis Hamilton Ricciardo'ya yaklaşamadı. Meksika'da çok güzel kapışmıştı bu ikili.
Use your overtake button more. It's time to utilize some of this energy.
Evet, Jeff bataryamızı daha fazla kullanmamız gerektiğini söyledi. İkinci sektörde fark 0.6 saniye civarına çıktı. Arkadan kayma sorunları hala devam ediyor ama sıralama turlarına göre biraz daha iyi. Ağır yakıt yükünde aracın dengesi biraz daha iyi hale geldi. Dediğim gibi bunun büyük etkisi yanlış setup ayarlarından kaynaklı.
DRS will be enabled this lap.
Biraz farklı bir ayar yapmaya çalıştım ama o da pek tutmadı diyebiliriz.
You can use it when within 1 second of the car ahead and in the DRS zone.
Max Verstappen'e karşı DRS mesafesindeyiz. Dördüncü turun sonlarındayız. Start finish düzlüğüne çıkıyoruz. Max Verstappen kaçıyor. Biz kovalıyoruz. Red Bull'a karşı geliyoruz. Honda motoruna karşı Mercedes motoru. Max Verstappen 2019'un galibi dışarıya doğru yöneldi. Hiçbir şekilde atak şansımız yok maalesef. İkinci DRS düzlüğünü bekleyeceğiz. Hollandalı pilotu geçmek için. Şimdi tekrardan yaklaşacağız Max Verstappen'e karşı. DRS ile beraber geliyoruz. Verstappen'in aracında da DRS var. İçeriye doğru iyice kapandı. Dışarıyı bıraktı bize. Buradan frenliyoruz. Lastik lastiğe bir mücadele var Max Verstappen'le ve Max Verstappen'i geçiyoruz. Max Verstappen'i geçiyoruz. 5. turda çok fazla vakit kaybetmedik Verstappen'e karşı ve sıradaki hedef Lewis Hamilton olacak. Şampiyonluk yolundaki rakibimiz. Şu anda Hamilton'ın 3 puanlık bir avantajı var. Bizden daha fazla puan alacak ve şampiyonla yolunda arayı kapatacak ama dediğim gibi yarışın daha başındayız. Hamilton şu anda atak yemeyecek kadar bir mesafe açmayı başardı. Ricciardo kontrol altında götürüyor şu anda yarışı ve iyi bir fark açmayı başarmış. 2.8 saniye fark açmış Hamilton'a karşı. En hızlı tura da sahip. Bakalım bu yarışın belki de galibiyeti Ricciardo'ya gidebilir. Önemli olan Hamilton'ın önünde olmak. Galibiyet çok da önemli değil. Hamilton olası bir yarış dışı kalma olayında şampiyonaya veda edecektir.
Ama yine de son yarışa kalmasını isterim. Biraz daha heyecan yaşayabilmek için. En son 2019 McLaren kariyerinde son yarışta şampiyonluğu görmüştük. Son yarışa kadar şampiyonluk yolunda hiçbir şey kesin değildi. Bu sezonda öyle olmasını isterim. Şu ana kadar da işler o yönde ilerliyor. Hamilton'a karşı yine DRS mesafesindeyiz ama atak yapacak kadar yaklaşamadık. Kendimiz adına en iyi dereceyi kaydediyoruz. 1.08.848'lik derecemizle. Bu yarışta Amerika'da olduğu gibi medium lastiklere geçiş yapmayacağım. Yarışın sonlarına doğru lastik aşınması problemi yaşamamak için. Bu arada Hamilton'a karşı iyice yaklaştık. İlk sektörde en iyi dereceyi yaptık. Mor sektörle beraber 0.3 saniye daha iyi bir derece kaydediyoruz. Lastik seçimlerinden bahsediyordum. Medium'lara geçiş yapmayacağız çünkü yarışın sonlarında o lastikler bayağı aşınacaktır. Bu nedenle hard lastiklerle, yani sert lastiklerle devam edeceğiz yarışa. 10. tura doğru ilerliyoruz. Pit stop aralığı yaklaşmaya başladı. Lewis Hamilton'ın hava koridorundayız. Hamilton kaçıyor, biz kovalıyoruz. DRS ile beraber geliyoruz. Hava koridoru yardımıyla dışarıdan kendimizi gösterdik. Senna S virajlarında inanılmaz bir mücadele var. İki şampiyon rakibi arasında ve Hamilton'ı geçiyoruz. Hamilton'ı geçiyoruz ve şu anda yarışta ikinci sıraya yükselmeyi başardık. Hamilton'dan karşı atak gelebilir ama şu anda yerimizi sağlamlaştırmış olduk. Şampiyonluk yolundaki rakibimize karşı, 7 kez dünya şampiyonuna karşı burada aracın kontrolünü kaybettik ve Hamilton şimdi tekrardan yaklaştı dışarıda. İçeriden yerimizi korumak için uğraşıyoruz ve Hamilton'ı geride tutuyoruz şimdilik. Şimdilik 7 kez dünya şampiyonu arkamızda kalacak. Ricciardo'ya odaklanmaya çalışacağız bakalım. Hamilton'la fark açmaya uğraşacağız. Bu şekilde tamamlasak bile yine de şampiyonluk Abu Dhabi yarışına kalacaktır. Şampiyonluğu alabilmemiz için Ricciardo'yu geçip galibiyeti almamız lazım. Hamilton'ın da 3. sıra ve aşağısında olması lazım. Bu şekilde bu yarışta şampiyonluğumuzu ilan edebiliriz. Şu anda mümkün değil tabii ki. Ama daha 26 tur var yarışın bitimine.
We're approaching the pit window. You'll be on the hards.
Evet, pit aralığının yaklaştığını belirtti Jeff. 2.6 saniye fark var Ricciardo ile aramızda. Hamilton yaklaşamamıştı. Bakalım biz şansımızı deneyeceğiz yaklaşmak için.
Evet, 14. turda pite doğru geliyoruz. Geçici olarak liderliğe yükselmiştik. Şimdi pit yapacağız. Sert lastiklere geçiş yapacağız. Arkamızda Esteban Ocon var. O da arayı kapatmıştı. Belki bir tur daha dışarıda kalsak pist üstünde bizi geçebilirdi. Pite girmese tabii ki o da aynı anda pite girdi. Sert lastiklere geçiş yapıyoruz. 2.8 saniyelik pit stop servisiyle yarışa dönüyoruz.
Exit now. We're racing on you.
Ocon hemen arkamızda. Onun arkasında ise Valtteri Bottas var sanırım gördüğüm kadarıyla. Pardon, Max Verstappen'miş arkamızdaki isim. Hamilton geliyor. Pit çıkışında yan yana olacağız Lewis Hamilton'la beraber. Hamilton'ın önünde kalabilmek çok önemli olacaktı ama erken pit hamlesiyle Lewis Hamilton'a yerimizi kaptırmış olduk. Tekrar pist üstünde geçmemiz lazım rakibimizi. Biraz daha geç pit yapmanın etkisini görmüş olduk aslında. Biraz daha dışarıda kalmak istedim. Belki trafikle uğraşmayız diye ama bu da bize Hamilton'a pozisyon kaybetmemize neden oldu. Arka tarafta sarı bayraklar var. İlk sektörün olduğu bölümde.
Let's use overtake and burn some of this energy.
Lastikler henüz ısınma aralığına gelmediği için biraz arkadan kayma mevcut.
VSC deployed.
George Russell yarış dışı ve sanal güvenlik aracı geldi böylelikle.
The virtual safety car has been deployed. We need to keep a positive delta here. Slow down, maintain a positive delta.
16. turdayız.
We advise moving to mix 2, fuel to mix 2.
Hamilton'ın DRS mesafesindeyiz. En azından bu da bir şeydir. Bir an önce geçip tekrardan Ricciardo'ya odaklanmak lazım.
Got that confirmed?
Bu arada Jeff'i de susturuyorum çünkü çok fazla konuşmaya başladı. Bottas yeni pite gelmiş. Medium lastiklere sahipti. İkinci DRS düzlüğüne doğru geliyoruz. Hamilton yine kaçmaya başladı. Ama bariz bir hız farkı var şu anda aramızda. Mercedes'e göre çok daha hızlıyız. Sıralama turlarında geride kaldık ama yarış içerisinde gayet hızlıyız şu anda. Ön tarafta Ricciardo Pierre Gasly'yi geçmekle meşgul, henüz geçemedi. Bu da ona zaman kaybettirmeye başladı. Biz de start finish düzlüğüne çok iyi çıkış yapamadık maalesef. Evet, ikinci DRS düzlüğüne iyi bir momentumla gelmemiz lazım. Yarım saniye ileride Lewis Hamilton. Belki geçiş yapacak kadar yaklaşabiliriz rakibimize karşı ama yine geride kalacağız gibi görünüyor şu anda.
Mercedes'le aramızdaki mücadele o kadar yakın ki sezon başında onlar çok daha üstündü. Sonrasında biz işleri tersine çevirdik biraz da. Aracın gelişimi bize yardımcı oldu tabii ki. Sezon başında o kadar da iyi bir aracımız yok. Özellikle Bahreyn'de frenlerden çok şikayetçi olmuştuk. Azerbaycan'la beraber biraz daha işleri tersine çevirdik. O yarışa gelen arka taraftaki güncelleme ve fren kanallarındaki değişimler aracı oldukça tutarlı bir hale getirdi. Sezon başına göre sonrasında üstüne koyarak devam ettik. DRS mesafesindeyiz ama yine atak yapacak kadar yakın değiliz maalesef. Ama belki şimdi ikinci DRS düzlüğünde bir şansımız olabilir. Oldukça yakınız, olabildiğince yaklaştık. Önceki turda yarım saniye fark vardı. Şimdi 0.3 saniye fark var. Hamilton'ın hava koridorundayız. DRS aktif. İçeriye doğru kapandı iyice. 7 kez dünya şampiyonuna karşı geliyoruz ve Lewis Hamilton'ı ilk sektör sonunda geçmeyi başarıyoruz. Sıradaki hedef Pierre Gasly ve Ricciardo olacak. Gasly zaten pite girecektir ama yine de geçmemiz lazım Ricciardo'ya odaklanabilmek için. Sert lastiklerde biraz daha iyi olduğunu görüyoruz aracın. Özellikle virajlarda daha da güven vermeye başladı. Yumuşak lastiklere pek alışamamış olabiliriz bu setup'la beraber. Ama yarış içerisinde durumlar gayet iyi şu anda. Evet, Gasly'nin DRS mesafesine gelebildik. Bu da Hamilton'ın olası bir atağına karşı bizi koruyacaktır. Yaklaşamayacaktır yani. Evet, en hızlı tur 1.08.565. Gasly'ye atak yapacak kadar yaklaşabildik gibi aslında. 20. turda Pierre Gasly pite doğru yönelecek mi? Yönelmedi. DRS ile beraber geliyoruz AlphaTauri'ye karşı. Gasly içeriye doğru kapandı. Dışarıyı bıraktı bize. Buradan daha geç bir frenajla geliyoruz. Hem araç farkı hem de yeni lastiklerle beraber hiçbir şansı yok. Ve Fransız pilotun önündeyiz. AlphaTauri bakalım şimdi karşı atakta bulunacak mı? İçeriye doğru iyice kapanıyoruz. Şimdi yerimizi sağlamlaştırmış olduk ilk sektör sonunda. 1.2 saniye fark var Ricciardo ile aramızda. Bu yarışı kazanmamız şart. Eğer ki Hamilton'a karşı şampiyonluğu bu yarışta ilan etmek istiyorsak Ricciardo'yu geçmemiz şart. Ve Hamilton'ın tabii ki 3. olarak bitirmesi gerekiyor. Eğer ki Hamilton 2. olarak tamamlarsa şampiyonluk Abu Dhabi yarışına kalacak.
Evet, bu şampiyonadaki yakın mücadele hatırına bu videoya 1000 beğeni yapabilirsek gerçekten çok iyi olur. Ve yorumlara Abu Dhabi'yi henüz görmedik ama bu sezonki favori yarışınızı yazmayı unutmayın. Üçüncü sezon çok daha farklı şekilde gelecek. Bunun da yine duyurusunu yapmış olalım. Bakalım Ricciardo'ya yaklaşma şansımız olacak mı? 1.2 saniye fark var. Çok yaklaşamadık. Çok yaklaşamadık henüz. Oldukça iyi bir şekilde tempo tutturmuş durumda Avustralyalı pilot. Ve yeni pilot arayışımızın da olduğunu biliyorsunuz. Jack Aitken'le devam etmemiz mümkün değil. Fazlasıyla zaman verdik. Şu ana kadar onunla devam etme sebebimiz boşuna para harcamamak aslında. Çünkü şampiyonluk, takımlar şampiyonası çoktan gitmişti. Jack Aitken'in formsuzluğu kesinleşince. Bu arada az önce arkadan kayma yaşadık yine şaşırtmayacağı şekilde. 1.8 saniye fark oldu Ricciardo ile aramızda. 29. turdayız ve en hızlı turu güncelliyoruz. Ricciardo'ya tekrardan yaklaştık. 2 saniye farkı kapatarak farkı yine 1.2 civarına indirmeyi başarıyoruz. Çok fazla zorluyoruz ama bataryamız neredeyse bitti. Çok gelişmiş bir ERS sistemi var aracımızda ama yine de yaklaşmak için aracın suyunu sıkıyoruz resmen. Hamilton 3. sırada. Yarışı kazanmamız şart. Eğer ki Ocon da yaklaşıp Hamilton'ı geçerse bu da bizim işimizi kolaylaştıracaktır. Ocon oldukça yakın Hamilton'a karşı. DRS mesafesine gelmek için uğraşıyoruz. 0.9'u gördük en yakın. Yarışın bitimine ise son 6 tur. Evet, dengesizlikleri görüyorsunuz. İkinci sektör sonunda tabelaları yıkacaktık. Tabi bu da zaman kaybettirdi maalesef. Son turlara doğru bir atak şansımız olabilir. 35. 36. turda yine en hızlı tur atıyoruz. Ricciardo'ya karşı gümbür gümbür geliyoruz. Yarışı kazanmak için şampiyonluğu bu yarışta almamız lazım. En azından Abu Dhabi'ye rahat şekilde gidebilelim.
Brezilya Interlagos şampiyonlukların belli olduğu mekandır aslında. 2012 şampiyonluğu burada belli oldu. Ve gerçekten son yılların en iyi şampiyonasıydı bence. Yani 2012 gibi bir sezon bir daha gelmez gibi bence. İlk 7 yarışı 7 farklı pilot kazanmıştı. Ve gerçekten inanılmaz bir çekişme vardı. Fernando Alonso sezonun ilk yarısını 43 puan liderlikle kapattı. Sebastian Vettel o sıralarda 4. olarak devam ediyordu şampiyonaya. McLaren'in çok hızlı olduğunu görmüştük. Aşırı hızlıydı McLaren ama bir o kadar da dayanıksızdı. Belki de bu dayanıklılık sorunları olmasa şampiyonluk ne Red Bull'a ne de Ferrari'ye kalacaktı. Direkt olarak Hamilton Button arasında bir yarış görecektik. Ki sezon sonunda Hamilton şöyle bir demeç vermişti. Eğer ki dayanıklılık sorunlarımız olmasa kolaylıkla şampiyonluğu alabilirdik demişti Lewis Hamilton. Tabi sonrasında Mercedes'e geçti ve kariyeri ve kaderi tamamen değişti Hamilton'ın. Mercedes'le anlaştığını duyunca herkes Hamilton'a bir daha şampiyon olamayacak, hatta yarış bile kazanamayacak demişti. Sonrasında Hamilton'ın kırmadığı rekor kalmadı. Ricciardo'ya yaklaşıyoruz. 32. tura giriyoruz. Son sektörde en iyi dereceyle beraber. Tam dediğim gibi son turlarda bir atak şansımız olabilir Ricciardo'ya karşı. Şimdi DRS ile beraber geliyoruz. İkinci DRS düzlüğünde Ricciardo kaçıyor. Biz kovalıyoruz. Renault'a karşı Mercedes motoru ama Ricciardo şimdi yerini korumuş oldu. Start finish düzlüğünde bir kez daha şansımız olacak. İlk sektörde en iyi dereceyi yaptık. Hamilton'la olan fark 4.3 saniye. İyiden iyiye arayı açmış olduk Hamilton'a karşı. Farklı çizgiler tutuyoruz daha hızlı olabilmek için. Evet, burada bayağı bir arkadan kayma yaşadık. Yine tekrar arkayı kaybediyoruz. Körbe dokununca kontrolü sağlayamadık. Evet, 0.5 saniye fark var Ricciardo ile aramızda. DRS'yi açıyoruz. ERS yardımı var. 0.3 saniye kaldı aramızda. Ricciardo içeriye doğru iyice kapandı. Şampiyonluk yolunda muhteşem bir mücadele var. Şampiyonluğu alabilmek için Ricciardo'yu geçmemiz lazım. İlk S virajlarda Ricciardo'yu geçiyoruz ve şampiyonluk yolunda şu anda avantajı ele geçiriyoruz.
Avantajı ele geçiriyoruz. İşte atan tekrarı. Hiçbir temas yok. Tertemiz bir atakla Ricciardo'yu geçiyoruz böylelikle. Bu şekilde tamamlayabilirsek şampiyon olacağız. 15 puan fark açacağız ve zaten 18 puan civarında bir avantajımız vardı, yanlış hatırlamıyorsam. Ve şampiyonluğu ilan edeceğiz böylelikle. 12 puan da olabilir. Tam emin değilim. Yarışın sonunda göreceğiz zaten ama bu sonucun şampiyonluğa yeteceğine eminim şu anda. Ve önümüzde bir araç var. Mavi bayraklar sallanabilir. Birazdan Meksika'da yine tur bindirmiştik. Bu tur bindirme olayı bayağı bir gerçekçilik hissi katıyor açıkçası. Ve olması da güzel aslında. Evet, son tura doğru ilerliyoruz. Bu çılgın sezonda şampiyonluk turuna başlayacağız birazdan.
As things stand, we'll be leading the championship.
Önceden Jeff'e sorduğumuzda bu şekilde tamamlarsan şampiyon oluyorsun cevabını alıyorduk 2017 oyununda. Sonrasında bu cevap kaldırıldı. Sadece şampiyonluğa liderlik ediyoruz diyor artık. Latifi'ye tur bindireceğiz mavi bayraklar altında. Esteban Ocon çok yaklaştı. Sezon başındaki aracımıza göre bambaşka bir yerdeyiz. My Team kariyerinde şampiyonluğa doğru ilerliyoruz. Ricciardo bir an önce bizi geçmek için yer aradı ama pek de geçerli yer bulamadı. Yine korkutucu bir an yaşıyoruz. Son turda her şeyi berbat edebilirdik. Birden liderliği Hamilton'a kaptırdığımızı görebilirdik. Neyse ki böyle bir şey olmadı. Aracı pist üstünde tutmayı başardık. Artık son sektöre doğru ilerliyoruz. F1 2020'deki ilk şampiyonluğa doğru gidiyoruz. My Team kariyerinde kendi takımımızla başladığımız bu serüvene Brezilya Interlagos'ta nokta koyacağız. Damalı bayrak sallandı. 7. olarak başladığımız yarışı kazanıyoruz. Ve My Team kariyerindeki ilk şampiyonluğu bu şekilde almış oluyoruz Brezilya Interlagos'ta.
I need to wait until everybody crosses the line. I need to wait. But it's looking good. You just wait, sunshine. You just wait. Hamilton, P3.
You are the world champion!
It may have looked simple at times, but as any racing driver will tell you, competing at this level, at the very top, is anything but simple.
The world champion. Well done, enjoy it. You are the man. Yes!
There's no catching them now then.
Unbelievable!
We have a new World Drivers' Champion.
Thank you, I love you. I need a moment.
Daha öncesinde Brezilya'da Red Bull şampiyonluklarımızı kutlamıştık.
Not just victory today then, but the championship as well.
O şampiyonluklarımızın bir yenisini My Team kariyerinde eklemiş oluyoruz.
What a spectacular season they've had.
3.
Congratulations to the whole team.
sezon çok daha farklı olacak dediğim gibi. Bu şampiyonluğun hatırına 1000 beğeni yapabilirsek gerçekten çok iyi olacaktır.
And talk to me.
İşte yarışın galibiyiz.
What do you think it was that sealed the win for them?
Hem yarışı kazanıyoruz hem de şampiyonluğu almış olacağız.
Well, Crofty, this was won through an abundance of speed and an abundance of skillful overtakes.
Bu arada Esteban Ocon Hamilton'ı geçmiş ve podyumda bitirmiş yarışı.
Inside, outside, cutting underneath, we saw it all today.
Gerçekten
And it's really nice to see a Grand Prix won in that manner.
Şampiyonluk için her şey bir araya gelmiş.
Race.
İşte takımımızla beraber kutlama başlamış oldu. Yeni tesislerimizle beraber yepyeni bir serüvene açılacağız. Gelecek sezonda farklı bir durum bekliyor olacak bizleri. Farklı bir ortağımız olacak.
Is your driver of the day.
Daniel Ricciardo certainly impressed me today.
Evet, Ricciardo günün pilotu seçilmiş.
An incredible performance.
Gerçekten ilginç. 7.
It's another clear win for Mercedes as they manage to secure the Constructors' title.
olarak başlayıp güzel ataklarla şampiyonluğu aldık aslında.
An incredible performance for the whole team.
29 puanda şampiyonluğu ilan ediyoruz.
Well, Ant, an end to another fantastic weekend of racing.
Abu Dhabi'de artık keyfine yarışacağız. Takımı yine odaklamaya devam edeceğiz.
Thanks to everyone who joined us, and we'll see you for the next one.
Gelecek sezon için podyum kutlaması partisi yapacağız ki takımın biraz daha morali yükselsin. Racing Point en hızlı 3. araç konumunda Mercedes'e karşı iyice üstünlük kurmaya başladık. Ve Renault en hızlı 4. araç konumunda. Şasi tarafında da güncelleme gelecek. Evet, böylelikle muhteşem bir sezonu tamamlamış olduk diyelim aslında. Abu Dhabi'de yapacağız ama şampiyonluğu ilan ettik. Bu serüvende beni yalnız bırakmayıp destekleyenlere ve izleyenlere teşekkür ediyorum. Şampiyonluk ihtimalini sıfır olarak görenler vardı sezon başında. Onlara da selam yollamış oluyoruz böylelikle. Evet, oldukça keyifli bir yarışın sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Our new parts have been completely issued. They'll be on the car ready for the next race.
Yeni videolardan ve 3. sezondan haberdar olmak için lütfen abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Okay, we've had the new parts come through from the fabrication process. We'll have them with us for the next.